Dünya mı karanlık? Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu. Sürünüyor. Ölmüyorum, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor. Yine, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor. Dertli çalma garip sazım. Bugün yaralarım azgın. Yıllar yılı gam çekerim. Yorgun gönlüm bitik, ezgin. Akşam güneşi aşıyor. Yine, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor. Yüreğimi. Söz Ferdi Tayfur. Rahmetle anıyoruz. Bugün 2 Ocak 2025.
Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl grup yüreğimi ateşliyor. Yüreğimi ateşliyor. Yüreğimi ateşliyor.